Birazdan büyük bir gururla İstiklal Marşımızı okuduk değerli izleyenler. Konuk ekip Nevşehir Belediyespor. İlk düdük geldi. Müjdat Gürsü Spor Tesislerinde mücadeleye Nevşehir başlıyor. Ben Doğan Can Aydemir anlatımdayım. İki takıma da sonsuz başarı diliyoruz efendim. Emirhan. Duvar pasında başarı var. Emirhan, Emirhan vurdu. Savunmadan dönüyor Tolga'dan. Faul beklentisi var. Oyun devam etti. Şimdi savunma arkasına Batuhan Kurt hareketlendi. Sonra da müdahale. Tolga'dan sola Eren. Eren Göktaş, Kadir. Mehmet. Şık hareketler Mehmet'ten sol kanata Mert Aktaş önünü aldı. Mert Aktaş karşı karşıya çevirdi o noktada kendi arkadaşı yok. Kaleyi düşünmedi. Aslında Mert Çakır da kalesini terk etmişti. Aşırtma da düşünebilirdi. Kadircan. Kadir sıyrıldı rakibinden. Kadir geldi ortası. Rovaşata denemesi. İstediğini yapamadı. Tahsin rakibinin üstüne gitti. Çalım attı Tahsin. Orta şans olabilir. Eren kayarak geldi Tahsin. Dışarıda korner. Son uzatma dakikası değerli izleyenler. kırk beş artı altının içerisindeyiz. Bütün hatlarıyla artık Nevşehir ceza sahasının içerisinde Silivrispor, Kadir ve Emirhan Türkmen geride geldi orta. Kafa, top direkten döndü, ilginç bir an, top dışarıda. Şimdi Emre Demir beş oyuncuyla geldi Silivrispor ceza sahasında Batuhan'ın vuruşu üstten dışarıya. İkinci devre hızlı başladı. Sağ kanatta Tahsin. Mehmet katıldı atağa Tahsin. Duvar pasına girmek istedi Emre ile. Şimdi ceza sahasında Tahsin. Kale boş ve gol! Top ağlarda gol! Silivrispor zorlu maçta bir sıfır öne geçiyor değerli izleyenler. Tahsin Hacı Mustafaoğlu. altmış dördüncü dakika. Aslında orada Emre Demir'le duvar pasına girmek istediler. İstediğini yapamadı. Top açıldı. Kimse dokunamadı. Ceza sahasında kaleciye geçti. İşte ekranlara yansıyor gol. Sonrasında boş kaleye topu ağlara gönderdi Tahsin. Gol dakikası. Golün ismi Tahsin Hacı Mustafaoğlu.
Bu sezon ikinci golü geçen haftada İshaklı Spor deplasmanında golünü atmıştı. İstanbul'da maç sona eriyor değerli futbol severler.